Burası Polat Alemdar'ın mekanı. Haddini bil.
Burası KGT'nin mekanı. KGT'nin başı da benim. Acınız var, anlıyorum. Polat Alemdar tarih oldu. Onun için bu seferlik sizi mazur görüyorum. Acınızı yaşadınız, yasınızı tuttunuz, bitti. Bundan sonra ya bana çalışırsınız,
Çalışmazsak ne yapacaksın? Öldüreceksin mi?
yok. Devletin bir kötü tarafı var. Adam çıkartmak çok zor. Ama sizi devlet üretme çiftliklerine tayin ettiririm. Orada tosuncuklara bakarsınız.
Ben kendi adıma KGT'de memnunum. Hiç öyle bakma Abdül. Benim için esas olan devlet. Kişiler gelir geçer.
Ne diyorsun lan sen?
İçinizde bir akıllı Erhan çıktı. Annemin sevdiği kadar varmış. Aferin koçum.
Çay alır mısınız?
Alırım koçum.